Mücadelenin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Fenerbahçe Gençlerbirliği ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
Bugün sahada gerçekten de çok önemli oyuncular var. Fakat performansını büyük bir merakla beklediğimiz isimlerin başında elbette Kerem Aktürkoğlu geliyor.
O kadar hızlı bir oyuncu ki bir rakibini geçtiği anda diğerinin hemen kademeye girmesi şart. Aksi halde gerek arkaya sarkarak gerek içe kat ederek bir anda kaleciyle karşı karşıya kalabilir ve fileleri havalandırabilir.
İlk düdüğün ardından karşılaşma başlıyor. Levent Mercan, Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu, Oğulcan Ülgün. Şimdi rakip ceza sahasına doğru ilerleme fırsatı buldular. Zamanında davrandı, topu kazandı. Guendouzi, Nelson Semedo, Nelson Semedo. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Nelson Semedo.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Şimdi paslaşarak rakip savunmanın bir anlık dikkatsizliğini bekliyorlar. Kaleci tehlikeli pozisyonda gelen ortayı kurtardı. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Marco Asensio şut için müsait durumda. Kerem Aktürkoğlu ve gol! Top ağlara gidiyor.
Gördüğünüz gibi çok doğru bir yerde duruyor ve yakın mesafeden kendisi için kolay denilebilecek bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Skor 1-0 oluyor ve santra yapılıyor. Oğulcan Ülgün. Oğulcan Ülgün. Oğulcan Ülgün. Arka tarafa doğru topu havalandırdı. Ceza sahasını düşündü. Kaleci bu topu rahatça eline alıyor. Oosterwolde. Marco Asensio. İsmail Yüksek. Bir farklı öndeler ve ileride top çevirerek topu kaleye vuruyor. Kaleci bu tehlike kritik noktada topu kazanıyor. Rakibin mutlak şansını engelledi. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Oğulcan Ülgün. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Gelen ortayı dikkatli takip edip uzaklaştırdı. Fiziğiyle topu saklamaya çalışıyor. Hücum bölgesinde çoğalmaya çalışıyorlar. Havadan arka tarafı düşündü. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor.
Orta seçeneğini değerlendirebilir. Kritik bir pas gönderiyor. Ve Çoban.